Burası kooperatif, halı kooperatifi. Biz Türkiye'de dokunan el halılarını yapıyoruz. Birebir e, aynısını yapıyoruz. Her yörenin halısı var. E, desenine göre halılarını dokutturuyoruz. Tabii ki dokunmadan önce hangi yöreninse milimetrelik kağıda desen çiziliyor. Desenin çizilmesi ise her bir ufak karenin bir tanesi bir düğüm demek. Tek tek sayılarak dokunuyor. O yüzden de desen çiziliyor desenatör tarafından. Tabii halımızda atkı, çözgü ve düğümden oluşuyor. Çözgülük boydan boya giden ipe deniyor. Çözgülük. Atkılık ise bu iki telin arasından geçen ipe deniyor. Düğümse şu anda kullanılan düğüm diyoruz. Çift düğüm ve tek düğüm olarak yapılıyor. Bir yavaş atabilir miyim? Bakın bu şekilde iki tane tele. Evet. Şu anda çift düğüm atıyor. Bu sadece Türkiye'ye has bir düğümdür. Sadece Türkler tarafından kullanılıyor. Bir de tek düğüm var. O da birine dolanıyor, diğerine dolanmıyor. Bunu biz pek kullanmıyoruz. Genellikle Avrupa ülkeleri, Çin, İran, Pakistan bunlar tek düğüm kullanıyor. Biz çift düğüm olarak yapıyoruz.
Daha sağlam.
Evet.
Şey bir dakika bir şey soralım. Sonra bu ipleri neyle kesiyorsunuz?
Hemen anlatacağım zaten.
Ha, tamam, sırada değil mi?
Ee, sırayla anlatıyoruz. Komple dokunuyor sayılara. Dokunduktan sonra atkılık dediğimiz ip geçiyor. Kirkit. Diğer ismi ise tarak sıkıştırıyor. Bu da santimetre karesindeki düğüm sayısını belirliyor. Çünkü her insanın gücü aynı olmadığından dolayı belli santimetre karesine belli düğüm sığıyor. Dörtten başlıyor, ona kadar gidiyor. Gün üstü gün
Çok yap.
Bir günde mi iki metrekare dokuyor?
Yok.
Nasıl anlamadım?
Zaten bir metrekaresi bir ayda
Bir günde ne kadar?
Ha, bir metrekaresi bir ayda, yanlış anladık.
dokunuyor. Bir ay.
Tamam.
İki
Ha,
Tamam.
metrekare gibi halı olacak, aşağı yukarı iki ay, iki buçuk ay işçiliği olacak.
çok zor bir iş. Evet, çok ince işi.
Aa, bayağı zor.
Ama kullandığınız ipler özel mi?
Saf, tabii tabii.
Veya?
Saf yünden oluşuyor. Boyaları kök boyadan yapılıyor. Mesela sadece mavi.
Bu sıkıştırmak için değil mi?
Mavi zor bulunuyor.
Evet.
Mavi gök taşından çıkıyor. Indigo dediğimiz taştan çıkıyor.
Yani
Kostik kullanarak çıkıyor.
Ha, kesiyor bak.
Ama kahverengi, kırmızı, ne bileyim sarı, bunlar mesela kahverengi ceviz kabuğundan elde ediliyor.
ama ne güzel. Onlar yün.
Sarı tütünden elde ediliyor. Soğan kabuğundan elde ediliyor. Yani
It's all natural.
mesela kırmızı gül kökünden elde ediliyor. Bunlar tabii farklı bir renkte çıkıyor. Bir
Tamam, tamamız herhalde. Bu taraftan
ben anlatayım. Enver ben de.
Enver, Enver Bey e, anlatacak burada neler dönüyor. Was var.
Dokuma yeri biliyor musun?
Bu taraftan, bu taraftan gitmiyoruz. Rehberi kaybetmeyelim. Burada. Vallahi bilmiyorum, daha ilk dakikadan böyle ben
Diğerine nazaran daha sık dokunuyor. Daha titizlik isteyen bir işçiliğe sahip. Onların mesela bir metrekaresi bir ayda dokunurken bunun kırk santimi aşağı yukarı dört beş.